Evet arkadaşlar, e, <clears throat> bugünkü yorumlarınıza göre e, bir de like istedim. E, like'ın daha fazlası gelmiş. Arkadaşlar, maden sürümünü sev, sevdiyseniz e, yorumlara maden maden gelsin yazın. Zengin fakir de çekeceğim arkadaşlar. Bugün kesinlikle zengin fakir gelecek. Alperen'le birlikte zengin fakir çekeceğiz. Kamera arkasını gösteriyoruz zaten arkadaşlar ne yaptığımızı. Ee, hepinizi çok seviyorum. Ee, gerçekten yorumlara yazmışsınız abi. Ee, ne olur at videolarınızı on kez izliyorum. İşte zengin fakir gelsin. Hepinizi tek tek öpüyorum. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. <clears throat> Bir tek şey önemlimiz arkadaşlar, abonemiz ne kadar yükselirse o kadar daha güzel videolar. Like'ımız ne, ne zaman yükselirse o kadar daha güzel yani videolar, daha kaliteli, daha görüntülü. Yani anladınız mı? Başka şeyler çekeriz Alperen'le birlikte. Eğer arkadaşlar raft çekmemizi istiyorsunuz, yani hayatta kalma bir oyunu. <clears throat> Raft çekmemizi istiyorsanız e, yorumlarda yazın. Ben bu videoyu attıktan e, iki veya üç saat sonra video gelecek. Ama kesinlikle bugün zengin fakir gelecek. E, Alperen'i yani hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Bye bye.